Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda şebeke jeneratör transfer panosunun kumanda devre çizimini gerçekleştireceğiz. Bu kumanda devresi çok farklı olacak. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza ücretsiz abone ol tuşuna basabilir, videonun devamını izleyebilirsiniz. Evimizdeki jeneratördeki otomatik çalıştırmak için kumanda devresi çizeceğiz. Bu nedenle videomuzu baştan sona izlemenizi tavsiye ederiz. Normal şartlarda fabrika jeneratörlerinde kendi üzerinden start devresi ya da akü üzerinden devre alarak kumanda transfer panosu gerçekleşebiliyor. Ama biz normalde şu andaki devremizde ise evimizdeki jeneratör marşlı olduğundan dolayı bununla ilgili devremizi oluşturacağız. İlk önceki devremiz şebeke ait devre olacaktır. İkinci devremiz ise akü üzerinden jeneratöre marş verme sistemi olacak. Daha sonrası ise jeneratöre ait kumanda devresi olacak. En son ise marş anahtarıyla nasıl bir bağlantı gerçekleştireceğiz? Sizlere bunu tek video çatı altında oluşturacağız. Haydi devremizi çizelim. Şebeke devremizden başlıyoruz. Şu şekilde geliyoruz. Bu bizim şebeke fazımız. Öyle belirtelim. Şebeke fazı. Buraya sigortamızı koyuyoruz. Şöyle ufak çizeceğim. Sigorta çıkışından devremizi devam edeceğiz. İlk önce biz normalde sistemimizde zaman rölesi kullanacağız. Zaman rölesi ne için kullanacağız? Normal şartlarda elektrikler gel git yaptığı zaman şebeke ve jeneratör kontaktörü çek bırak çek bırak olayı yapıp evimizdeki sisteme zarar vermesi istemiyoruz. Şebeke gerilimi gittiği zaman biz jeneratörün devreye girmesini misal 1 dakika sonra ya da 30 saniye sonra istiyoruz. Hani gel git dolaylarından jeneratör devreye girmesi ya da şebeke geldiği zaman biz şebeke devresi normalde işte 30 saniye sonra 1 dakika sonra şebeke kontaktörü çekmesini istiyoruz. Bu da tamamen cihazlarımızı korumak amacıyla zaman rölesi kullanıyoruz. Bu nedenle biz buraya zaman rölesinin kom ucunu koyuyoruz. Şurası kom ucu. Şurası ise 2 nolu açık kontağı. Bu bizim zaman rölesi 1. Devremizde biz 3 tane zaman rölesi kullanacağımızdan dolayı ZR1, ZR2, ZR3 olarak belirteceğiz. Bu bizim ZR1 220 voltluk zaman rölesi. Zaman rölesinin açık kontağından çıkarak normalde şebeke kontaktörü çektiği zaman jeneratör kontaktörünü çekmesi istemiyoruz. Jeneratör kontaktörü çekerken de şebeke kontaktörü çekmesi istemiyoruz. Bu nedenle şebeke kontaktörün önüne jeneratör kontaktörünün kapalı kontağını koyuyoruz. Burası ise jeneratör kontaktörünün kapalı kontağı. Buraya jeneratör kontaktörü diyebiliriz. Jeneratör kontaktör. Jeneratör kontaktörünün kapalı kontağından çıkarak artık şebeke devremi çalıştıracağı için şebeke kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz.
Bu şebeke kontaktörü. Şebeke kontaktörü. Burası A1 ucu, burası ise A2 ucudur. Bu ise şebeke nötrüdür. Şebeke nötrü. Bizim buradaki kontaktörümüz 220 voltluk kontaktördür. Biz normal ne yaptık? Şebeke fazımızdan aldık. Kumanda sigortasına giriş yaptık. Kumanda sigortasından çıkarak zaman rölesi 1'in kom ucuna giriş yaptık. Zaman rölesi 1'in 2 nolu açık komdan çıkarak jeneratör kontaktörünün kapalı kontak ucuna giriş yaptık. Daha sonra jeneratör kontaktörü kapalı kontaktan çıkarak şebeke kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Şebeke kontaktörün A2 ucuna ise şebeke nötrünü bağlıyoruz. Buraya jeneratör nötrü değil, şebeke nötrünü bağlıyoruz. Aynı zamanda kumanda sigorta ile kablomuzu çıkartıyoruz. Zaman rölesi A1'ine enerji veriyoruz. Şöyle çizelim. Bu bizim ZR1 zaman rölesi. Zaman rölesi de 220 volt ile çalışmaktadır. 220 volt bobinin zaman rölesi. Zaman rölesinin A1 ucu, zaman rölesinin A2 ucu. Bizim normal şebekemiz geldiği zaman zaman rölesine enerji verecek. Bizim zaman rölesi misal 30 saniye ayarlı. Bunu artık kendi tercihinize göre bırakabilirsiniz. Ama arada boşluk olması her zaman iyidir. Bu da elektrik dalgalanmalara karşı tedbir amaçla kullanmak amacıyla. Zaman rölesi bir 30 saniye sayar. 30 saniye sonunda buradaki kontaktörü çeker. Kontaktör çekince eğer jeneratör kontaktör çekmiyor ise şebeke kontaktör çeker ve evimiz normalde şebeke üzerinden çalışır. Bizim normalde şimdi devremizde bir tane röle 1 olacak. Röle 1 ise jeneratör sistemini devreye sokacak olan rölemizdir. Bu nedenle buradaki fazdan çıkıyoruz. R1 rölesini de enerjilendiriyoruz. Bu bizim R1 rölesi. Bu da 220 volt bobinli rölemiz. Rölemizin A1 ucu, rölemizin A2 ucu. Aynı şekilde kumanda sigortasından fazı alıyoruz. Şebeke fazımızı röle 1'in A1 ucuna bağlıyoruz. Röle 2'nin ise şebeke nötrüne bağlantısını gerçekleştiriyoruz. R1 rölesi bizim jeneratör devreye girmesi için gereken rölemizdir. Şimdi ise buraya biz devremizde marş sistemi çizelim. Daha sonra buraya ise jeneratörün buradaki kumanda devresine ait kumanda devresi çizeceğiz. En son ise marş anahtarının bağlantısını sizlere gerçekleştireceğiz. Jeneratörlerin genellikle aküleri 12 volttur. Çok nadir de olsa 24 voltları vardır diye düşünüyorum. Görmedim ama vardır diye düşünüyorum. 12 voltluk akümüzden artı ucu alıyoruz. Şöyle artı ucumuzu buraya çiziyorum. Akünün artı ucu. Artı ucundan çıkarak böyle bir kom ucuna giriş yapıyoruz.
Röle 1'in kom ucuna giriş yaptık. Röle 1'in kapalı kontağından çıkarak bizim normalde marş sisteminde belli bir süre gibi, aynı buradaki zaman gibi belli bir süre sonra devreye girmesi istiyoruz. Bu yüzden zaman rölesi 2'nin A1 ucuna bağlıyoruz. R1 rölesi kapalı kontağından çıktık. Zaman rölesi 2'nin ZR2'nin A1 ucuna giriş yaptık. Bu zaman rölesi 2 ise 12 volt ile çalışmaktadır. 12 volt DC. Zaman rölesinin A2 ucuna ise aküden gelen eksi voltu bağlıyoruz. Buraya ise akü eksi uç. Burası 12 volt devresi. Aküden artıyı çıkardık. Röle 1'in kapalı kontağından çıkarak zaman rölesi 2'nin A1 ucuna giriş yaptık. Zaman rölesi 2'nin ise A2'sine aküden eksi voltu verdik. Zaman rölesi 2 12 volt DC ile çalışan zaman rölesi olması gerekiyor. Bu dikkatli bir konudur. Daha sonra röle 1'in çıkışından devremizi alıyoruz ki bizim normalde burada şebekemiz geldiği zaman burada kontağı açıyor. Bizim marş sistemimizi de ve jeneratör kısmında iptal ediyor. Bu nedenle röle 1'in kapalı kontağından çıkıyoruz. Daha sonra bizim artık devremizi marş vermesi gerekiyor. Biz bunu da şebeke gibi 30 saniye ayarlayabiliriz. 30 saniye. Buradan geldik. ZR2'nin açık kontağına, yani kom ucuna giriş yaptık. Bu da bizim ZR2. ZR2 zaman rölesinin açık kontağından çıkıyoruz. Yani 2 nolu ucundan çıkıyoruz. Bizim normalde diğer flaşör olarak çalışacak olan zaman rölesinin AB ucuna bağlamamız gerekiyor. Ama bizim normalde marşı aldığı zaman da bu sistemi iptal etmesi gerekiyor. Bu nedenle R4 rölesini kullanacağız. Bunu da size devrede çizeceğim. ZR2'nin açık kontağına çıkarak sisteme, yani marş sistemi durduracak olan R4 rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Şurası kom ucu. Burası ise 3 nolu ucu. Bu ise R4 rölesi. Buraya yazıyorum. R4 marş sistemi durdurma. Marş sistemi durdurma. R4 rölesi kapalı kontağına çıkarak flaşör mod olarak çalışan, bakın normal zaman rölesi değil, flaşör mod olarak çalışan zaman rölesinin A1 ucuna bağlıyorum. Bu da bizim ZR3'ümüz. Şuraya yazıyorum. ZR3 flaşör zaman rölesi. Flaşör Zaman rölesi. Bu da bizim aynı şekilde 12 volt DC ile çalışıyor. Rölemizin A1 ucu, rölemizin A2 ucuna ise akünün eksi voltajını veriyoruz. Bunu ise 10 konumunu 3 saniye ile 4 saniye alıyorsunuz. Yani marşı 3 saniye 4 saniye veriyor. Marşı gıy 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 yapıyor. 4 saniye sonra duruyor. O anda beklemesi yok. Çünkü sürekli marş verirseniz bu sefer marş motoru kömürlere ve marş motoruna zarar verebilirsiniz. Bu nedenle ZR3 3 ya da 4 saniye 10 olacak. Dinlenme süresi siz ayarlayabilirsiniz. 5 saniye, 6 saniye, 10 saniye. Normalde biz dinlenmesi için şöyle 10 saniye off konumunda olacak. Bunun amacı bir motora marşa basıyorsunuz, gıy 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 yaptı. Almadığı zaman bırakıyorsunuz. Biraz dinlendiriyorsunuz. Tekrardan marş veriyorsunuz. Flaşör zaman rölesi bu görev görecek. Bundan sonrası ise buradan geliyoruz. R4'ün 3 nolu ucundan da çıkabiliriz. ZR3'ün A1'inden de kablomuzu alıyoruz. ZR3'ün açık kontağına, yani zaman rölesi için kom ucuna giriş yapıyoruz. ZR3'ün açık kontağından çıkıyoruz. 2 nolu ucundan. Artık bizim sisteme marş verecek olan R3'e bağlıyoruz. Yani R3 rölesine bağlıyoruz. R3 rölesinin A1 ucu, R3 rölesinin A2 ucu. Bu ise R3 rölesi. Bu da aynı şekilde 12 volt DC. Normal şartlarda zaman rölesi için direkt buradaki açık kontağından biz marş verdirebiliriz ama zaman rölesi daha pahalı olduğundan dolayı R3 rölesinin A1 ucuna bağlıyoruz. R3'ün ise kontaklarından ise direkt aküden enerji vererek sistem aldığımızdan dolayı en kötü rölemizin kontağı falan bozulur, rölenin kontakları değişebilir. Zaman rölesini korumuş oluruz. R3 rölesi, marş rölesi, marş rölesi. Marş sistemi bu şekilde. Şimdi marş ne veriyor? R3 rölesi veriyor. Ne demiştim? Akünün artı ucundan kablomuzu alıyoruz. R3 rölesinin burası kom ucu, burası ise açık kontak. Misal 14 nolu ucu. R3 rölesinin açık kontağından çıkarak marş kısmına veriyoruz. Burası marş. Marşı nasıl veriyoruz? Normalde artı ucumuzu getirdik. R3 rölesi kom ucuna bağladık. R3 rölesinin 14 açık kontağından çıkarak marş anahtarının arkasına aküden kablo gelir. Anahtar üzerinde ise marş kısmı yaylıdır. O yay üzerinden de işte kontak üzerinden bir tane kablo marş motoruna gider. Biz bu 14 nolu uca işte o anahtarın arkasındaki kabloyu bağlıyoruz. Uygulama videosunda bunu çok detaylı bir şekilde izleyerek anlayabilirsiniz. Ben bunu nedenle sadece buraya marş yazdım. Marş motorunun artı ucuna giriyor. Marş motoru bu.
Bunu uygulamada size detaylı bir şekilde göstereceğim. Devremiz şimdi bu şekilde. Şimdi sırada artık jeneratör kısmının transfer panosunu buraya çiziyoruz. Şimdi ise jeneratör fazını alıyoruz. Şurası bizim jeneratör fazı. Jeneratör fazımızı aldık. Jeneratör kumanda sigortasına giriş yaptık. Buradan çıktık. Şimdi bizim bu sistemi devreye sokan tedbirli rölemiz gene R1. R1'e çift kontak olarak kullanıyoruz. Ekstra olan diğer kontağına giriş yaptık. Bu R1'in kapalı kontağı yine. R1'in komucuna giriş yaptık. Buradan kapalı kontağına çıkıyoruz. İkinci kapalı kontağına çıkıyoruz. Bizim marş sistemini durduracak olan R4 rölesiydi. R4 rölesinin A1 ucuna giriş yapıyoruz. Bu bizim R4 rölesi. A1 ucu. Bu ise 220 volt bobinli rölemiz. A2 ucu. Burası ise jeneratör nötrü. Rölemiz 220 volt bobini çünkü jeneratör fazından. Jeneratörler normalde ev jeneratörleri yanda fişli olur. Fişli kablomuzdan sistemimize bağlıyoruz. Aynı zamanda bizim buradan geliyor jeneratör kontaktörüne bağlanması gerekiyor. Ama biz burada şebeke kontaktör çekilirken jeneratör kontaktörünün çekili olması istemiyoruz. Bu nedenle şebeke kontaktörünün kapalı kontağına giriş yapıyoruz. Şebeke kontaktörü. Şebeke kontaktörüne çıkarak bizim sistemimizi aynı zamanda R4 çektirecek. Şebeke kontaktörü kapalı kontağına çıkarak bizim devremizi normal direkt jeneratör kontaktörüne bağlayabiliriz. Ama R4 rölesi çekili olduğu zaman da jeneratör kontaktörünün tedbir amaçlı çekmesi istediğimizden dolayı buraya R4 rölemizin açık kontağına giriş yapıyoruz. R4 rölemiz açık kontağına çıkarak artık sistemimizin jeneratör devreye girdiği için jeneratör kontaktörünü çektiriyoruz. Jeneratör kontaktör. Jeneratör kontaktörü de 220 volt bobinli kontaktörümüzdür. A2'sini ise jeneratör nötrü, burası ise A1 ucu. Bizim buradaki sistemin amacı ne? Normal şartlarda jeneratöre marşını veriyorsunuz. Normal devreye girdiği zaman voltaj çıkışı veriyor. Voltaj çıkışı verince buradan enerji geliyor. Zaten şebeke fazla olmadığından dolayı R1 rölesi çekmiyor. Burası kapalı kontak. Enerji R4 rölesine geliyor. R4 rölesi çekince buradaki kontağı açıyor. Marş sistemini durduruyor. Amaç burada marş sistemini durdurmak. Burada ise kontağını kapatarak şebeke kontaktörü zaten devre dışı. Burada kapatarak jeneratör kontaktörünü devreye sokuyor. Bu da bizim jeneratör sisteminin kumanda devresi. Şebeke sisteminin kumanda devresi. Burası ise marş sisteminin devresi. Bu sistemler 220 volt, marş sistemi ise 12 volt ile çalışmaktadır. Şimdi ise bizim normal devremiz marşı verdi.
Elektrik geldi. Bizim jeneratörün durması gerekiyor. İşte püf nokta burada. Şimdi size bunu çizeceğiz. Şimdi geldik devremizin püf noktasına. Devremizde şebeke kumanda devresini yaptık. Jeneratörü yaptık. Marş sistemini yaptık. Ama şebeke gerilimi geldi. Bizim jeneratörün durması gerekiyor. Biz normal şartlarda ne yapıyorduk? Jeneratördeki anahtarı off konuma çevirerek jeneratörü durduruyorduk. Ama artık otomatik istiyoruz. Bunun için ise biz devremize durdurma devresi de yapacağız. Bunu ise devremize bir tane daha ekstra röle kullanacağız. Rölemiz gene 220 volt bobinli rölemiz olacaktır. Bunu biz şebeke devresine ilave yapıyoruz. Biz şuradaki ZR1 açık kontağından çıkıyoruz. Bir tane röle koyuyoruz. Şöyle düzgün çizmeye çalışayım. Rölemizin A2 ucuna şebeke nötrünü veriyoruz. Rölemizin A1 ucunu ise zaman rölesi 1'in açık kontağın çıkışından veriyoruz. Bu ise R5 rölesi. 220 volt bobinli rölemiz. R5 rölesi bizim devreyi yani jeneratörü durduracak olan rölemiz. Buraya yazıyorum. R5 jeneratör stop rölesi. Şebeke geldi. Şebeke geldiği zaman bizim normalde zaman rölesi 1'e enerji geldi. Zaman rölesi 1 30 saniye aramıştık. Bu süreyi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. 30 saniye sonra burada kontağını kapattı. Bizim jeneratör kontaktör devre dışı oluyor çünkü aynı zamanda R1 enerji geliyor. R1 enerji geldiği gibi buradaki kontaklarını açıyor. Hem marş sistemi komple enerjisini kesiyor hem de jeneratör kısmının komple enerjisini kesiyor. Bu esnada bekliyor. Evde elektrik yok. 30 saniye sonra burada kontağını kapattı. Jeneratör kontaktörü çekili olmadığından dolayı elektrik gerilimi şebeke kontaktörüne geldi. Artık evimiz şebekeden besleniyor. Aynı zamanda R5 rölesine geliyor. Yani jeneratörün de durması gerekiyor. Bunu ne için buradan aldık? Bunun nedeni ise videonun başında ne demiştim? Elektrik gelgitleri oluyor, dalgalanmalar oluyor. Bu dalgalanmalardan dolayı jeneratör de hemen durmaması için zaman rölesi birden devreye sokuyoruz. Normalde jeneratörü yükten çıkardığınız zaman direkt durdurmamanız jeneratör açısından daha uygundur. Hani biraz boşta çalışması gerekiyor. Bu nedenle ZR1'in çıkışını aldık. R5 çekti. Bizdeki jeneratörün arkasında stop kısmında iki tane kablo var. İki tane kablonun kısa devre olması gerekiyor. Bunu biz deneye deneye çözdük. Şimdi iki tane kontağımız var. R5. Burada da R5 kontağı var.
Bunlar rölenin açık kontakları. R5 rölesinin burası kom ucu, burası da kom ucu. Burası 14 ise burası 24 nolu uçları, yani açık kontak çıkışları. Biz bu uygulama esnasında sizlere göstereceğiz. Bizim jeneratörümüzün burada anahtarın arkasında iki tane siyah kablo anahtardan geliyor. Bir de durdurma sistemine gidiyor. Elimde şu an göstermeye çalışıyorum. Soket takılı. Soketin iki tane ucunu biz normalde kesmemiz gerekiyor ama biz normal sadece bu esnadaki buradaki yerlere biraz üzerine sıyırdık. Kabloları bağladık. Çünkü kalıcı yapmayacağız. Geçici yapacağız. Ama sizlere bu devreyi göstermek. Buradaki siyah ucumuza ek yaptık. Soketten çıktık. Ya ek yaptığımız yerden çıktık. R5 rölesinin kom ucuna giriş yaptık. R5 rölesinin açık kontağından çıktık. Biz buradan ise anahtarın soketindeki çıkan, yani sisteme giden, artık cihaza giden, marş motorun sistemine, stop motorun sistemine giden yerdeki siyah kabloyu bağladık. Daha sonra anahtardan çıkan sarı yeşil kablomuz var. Şurası anahtardan çıkan sarı yeşil. Sarı yeşil. Burası anahtar kısmı. Buradaki anahtar soketten çıkan da bir tane sarı yeşil kablo var. O da sistemi durdurmaya giden uçtu. Bu da sarı yeşil. Sarı yeşilden anahtardan çıkan sarı yeşil ek yaptık. R5 rölesine girdik. R5 rölesi açık kontadan çıkarak bizim soketten çıkan sisteme giden, cihaza giden sarı yeşilin kablosunu izolasyonu soyduk ve ekimizi yaptık. Normalde aradaki soketi iptal edebilirdik. Bizim amacımız bu devre esnasında biz de artık bir sorun çıktı. Bu devre şu anda sigorta indirdik, bypass ettik. Arka dönemde buradaki sistemi çözdük. Yani iptal ettik. Marşı çözeceğiz. Bu nedenle marş anahtarının arkasına kabloyu sökmedim. Ek yaptım. Anahtardan çıkan siyah kablodan bir tane kablo aldım. R5 rölesinin komucuna, R5 rölesinin açık kontağından çıkarak soketten çıkan sahaya giden, yani jeneratörün sahasına giden siyah kabloyu ek yaptım. Sarı yeşil anahtar çıkıştaki sarı yeşilden kabloyu ek yaptım. R5 rölesinin diğer açık kontağına, yani komucuna girdik. R5 açık kontağından çıkarak soketin çıkışındaki sarı yeşil kabloyu ek yaptım. Bunlar normalde kısa devre olduğu zaman bizim sistemimiz duruyor. Yani jeneratör duruyor. Bu nedenle şebekede ZR1 30 saniye sonra kapatıyordu. 30 saniye sonra R5 rölesi çekecek. R5 rölesi buradaki kontağı kapatarak bizim jeneratörü durduracaktır. 4 tane farklı devre var. Uygulamamız da biraz uzun sürecek. Sizlere bu şekilde önce çizimini yaptım. Bu video çok isteniyordu. YouTube'da da yok. Ben daha önce anlatarak birkaç kişi yaptırdım. Diğer videoların açıklama kısmında da yaptıkları şekiller var. Ama ben de şimdi kendi evimde uygulayarak sizlere daha detaylı video oluşturmak için bu çizimi gerçekleştirdim. Sizler de bizlere destek olmak için abone tuşuna basabilirsiniz. Abone ol tuşu tamamıyla ücretsizdir. Tamamıyla bizdeki abone sayısını arttırmak için ve ön plana çıkmak için gerekli kişi sayısıdır. Bu nedenle videomuzu beğenmeyi, Kanalımıza abone olmayı lütfen es geçmeyin. Biz elimizden geldiğince sizlere bu şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Bu sizlerin istediği videodu. Zaten bu videoyu izleyen kişiler zaten bunu benden istiyordu. Ben de sizlere gerçekleştirdim. Uygulama videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.